Efendim, Çevre Ekranı'na hoş geldiniz. Meryem Şahan ben. Çevreyle ilgili olan tüm önemli konuları kıymetli konuklarımızla birlikte bu ekranda değerlendiriyoruz. Tabii Cumhuriyetçilerin adayı Donald Trump bugün ABD başkanlık seçimlerini ikinci defa kazandı değerli izleyenler. ABD seçimlerinin Türkiye ve küresel enerji politikalarına etkisini konuşacağız bugün. TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener bizlerle. Sayın Akyener, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, ABD seçime gitti ve Trump ikinci defa başkan seçildi. Trump sonrası enerjide dengeler nasıl şekillenecek? Buyurun.
Evet, aslına bakarsanız hani şahsen biz TESPAM olarak böyle bir neticeyi bekliyorduk. Netice enerjiye çok yönlü etkisi olacağını söyleyebiliriz. Hani Trump'ın bir önceki döneminde yaptığı faaliyetlerle de kıyasladığımızda. Öncelikle ABD dış politikasındaki bazı değişimlerin fiyatlardan enerjiyle alakalı ve hatta iklimle alakalı ve çevreyi de ilgilendiren tercihlere kadar birçok konuda değişime sebep olacağını öngörebiliyoruz. Çünkü hatırlarsanız Trump bir önceki başkanlık döneminde Paris İklim Anlaşması'ndan çekildiğini ilan etmişti. Ki yine çekilme ihtimali çok yüksek. Bu bağlamda da hatta seçim öncesinde yine bazı söylemler ortaya koymuştu. Yani Trump bu özellikle iklimle alakalı süreçlere daha pragmatist bir açıdan yaklaşıyor. Birincisi Uluslararası Enerji Ajansı'nın ve Trump'ı aslına bakarsanız tehdit eden, diğer taraftan Harris'i destekleyen, buna siz küresel iklim lobisi diyebilirsiniz, küresel elitlerden bazıları diyebilirsiniz. Bir grup özellikle çok fazla tutarlı olmayan iklimle alakalı söylemlere bütün dünyayı çekmeye gayret gösteriyordu ve Biden'ın başkanlık döneminde biz bunun etkilerini fazlasıyla gördük. Yani tutarsız projeksiyonlar, özellikle gelişmekte olan ve gelişmemiş ülkelerin altından kalkamayacağı enerji dönüşüm senaryoları bunlardan bazılarıydı. Özellikle bu iklim sebebiyle yaşanan ya da yaşandığı ifade edilen krizi çok daha farklı noktalara çekerek bunu siyasi bir argüman olarak kullanmak istiyorlardı. Diğer taraftan Çin dünyadaki en büyük yenilenebilir enerji yatırımlarını yapan devlet olmasına rağmen çok ciddi anlamda hidrokarbon üretimi var, hidrokarbon tüketimi var. Elektriğinin örnek verelim %70'ini kömürden karşılıyor ve ucuz enerji sayesinde, bu sayede kullandığı hidrokarbonlara dayalı ucuz enerji kaynakları sayesinde de dünya piyasalarında ABD'nin yerini, tahtını sallamaya devam eden bir unsur olarak karşımızdaydı. Trump da zaten bu açıdan bakıldığında ya o zaman niye ben hani Çin karbon emisyonlarını arttırarak yoluna devam ediyorken niye ben karbon emisyonlarını azaltma konusunda vaatlerde bulunacağım? Bundan çekiniyorum. Uluslararası piyasalara bu bağlamda yardım yapamam. Önce Amerika şeklinde bir politikayı sürdürmek istiyor.
Bunun etkilerini yavaş yavaş göreceğiz diye düşünüyorum. Yani dolayısıyla Uluslararası Enerji Ajansı'nın ilan ettiği aslına bakarsanız genel anlamda tutarsız olan çalışmalardan tutun da birçok Avrupa ülkesinin karbonla alakalı hedefleri ya da en azından Birleşmiş Milletler bünyesindeki karbon hedeflerinin şimdiden tutmayacağını rahatlıkla ifade edebiliriz. İklim perspektifindeki süreçler bu bağlamdaki adımlardan sadece bir tanesi. Diğer taraftan dünyadaki en önemli enerji kaynakları olan petrol ve doğalgaz sektörleri de bu süreçten tabii ki etkilenecek. Özellikle biliyorsunuz yine Biden döneminde yine iklim bahane edilerek petrol endüstrisine yönelik finansmanı daraltma, yatırımları engellemeye gayret gösterme gibi birçok hamle yapılmıştı. Hatta pandemi dönemi yaşandığı süreçte bildiğimiz, hatırlayacağımız kadarıyla yoğun bir enerji krizi yaşanmıştı pandemi döneminin sonunda. Bunun da sebebi pandemi döneminde hidrokarbon sektörünün ciddi anlamda yara alması, özellikle iklim lobisi gibi ve bu bağlamda bu lobiyle birlikte çalışan yönetimlerin artık bundan sonra hidrokarbon kaynaklara ihtiyaç duyulmayacağını ifade etmesi. Hatta Uluslararası Enerji Ajansı bile o dönemlerde hatırlarsınız keşfedilmiş petrol, doğalgaz ve kömür sahalarınızı dahi gidip yatırım yaparak üretime almayın tarzında söylemlerde bulunmuştu. Yani bu çok tutarsız bir söylemdi. Yani bu şu anlama geliyor ki o dönemde biz de Sakarya gaz sahamızın keşfini yapmıştık hatırlarsınız. Hani siz bir keşif yaptınız ama üretime almayın demek bu. Bu bağlamda yatırımların da önünü mümkün olduğunca kısmışlardı. Petrol sektörü düşük fiyatlar sebebiyle ciddi anlamda yara almıştı ve bir anda pandeminin sonunda artan talebi arz karşılayamadı ve yoğun bir enerji kriziyle karşı karşıya kaldık. Akabinde Rusya süreci, bütün suç Rusya'ya atıldı. Böyle bir dengesizlikle enerji piyasaları karşılaşmıştı. Özellikle hidrokarbon piyasaları, petrol ve doğalgaz endüstrisi olarak ifade edebiliriz daha çok. Tabii Trump döneminde bu süreçlerle alakalı daha pragmatist hamleler bekliyoruz. Yani örnek verelim, Trump daha önce de pandemi döneminde petrol sektörü ciddi anlamda darboğaza girdiğinde Rusya ile Suudi Arabistan'ı bir araya getirerek öncelikle OPEC Plus yapısının oluşmasına, akabinde de ABD'yi de bu sürece ekleyerek OPEC Plus Plus dediğimiz, OPEC artı artı dediğimiz yapının oluşmasına vesile olmuştu ve petrol fiyatlarının en azından üreticilere çok zarar vermeyecek şekilde dizginlenmesine ön ayak olmuştu. Yani bizzat bir ABD başkanının bu süreçlere iklim sürecinin tersi yönünde müdahale ettiğini görebilmiştik. Özellikle ABD'deki petrol üretim süreçlerini Trump ciddi anlamda da destekliyor. Bu sebeple hem ABD içi hem ABD dışında petrol endüstrisinin biraz daha makul seviyelerde, yani daha az krizle sürece devam edebileceğini öngörebiliyoruz. Diğer taraftan tabii Trump'ın vaatlerinden bir tanesi de savaş değil barış. Bir şekilde Rusya-Ukrayna savaşını durduracağım ya da tabii şimdi İran'la alakalı ve Hürmüz Boğazı ile alakalı farklı senaryoları da konuşabiliriz ama şimdi özellikle Rusya ve Ukrayna perspektifinden süreci okuduğumuzda eğer Trump bu sürecin barışa, en azından barışa doğru evrilmesini ve mevcut yaptırımların biraz rahatlatılmasına ön ayak olabilirse yaptırımların da rahatlamasıyla birlikte petrol endüstrisi çok daha rahat bir zemine kavuşacaktır. Bu da özellikle uluslararası arz güvenliği noktasında faydalı olacaktır. Aslına bakarsanız bu tarz rahatlama dönemleri aynı zamanda yenilenebilir noktasında da makul, mantıklı yatırımlar yapılabilmesini de önünü açacaktır. Çünkü en basitinden şunu söyleyelim. Mesela birçok petrol üreticisi ülke, ihracatçısı ülke, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri gibi normal seyir dönemlerinde, yani petrol endüstrisinin krize girmediği dönemlerde çok ciddi anlamda yenilenebilir enerji yatırımları da yapmaktaydı. Tabii krizler sebebiyle bu yatırımları da askıya almıştı. Bunları da unutmamak gerekiyor. İşte bu bağlamda özellikle biraz daha normalleşmeyle birlikte petrol fiyatlarının olması gerekenin altında ya da olması gerekenin üstünde olduğu senaryoların dışında daha makul, serbest piyasanın kendiliğinden aktığı bir zeminde krizlerin daha az olduğu bir süreç bekliyoruz Trump döneminde. Tabii bu Trump'ın ilan ettiği savaşları önlemeye gayret göstereceğim, barış hakim olacak gibi süreçlerin uygulanabildiği varsayımı üzerine bunları kurguluyoruz.
Hı hı. Sayın Akyener?
Artık duyuyor musunuz?
Duyuyorum. Buyurun, devam edebilirsiniz.
Evet, bunun yanı sıra tabii şunu da dikkate almak gerekiyor. ABD'nin güçlü dolar ve hani önce Amerika temelli yeni ekonomi politikasının da petrol fiyatları özellikle aşağı yönlü baskılayacak bir argüman olarak dikkate alınması gerektiği önemli. Tabii bunun yanı sıra zaten petrol fiyatları düşen talep sebebiyle ciddi anlamda baskılanmıştı. Özellikle Harris'i destekleyebilmek için birçok ciddi anlamda spekülasyon uluslararası piyasalarda yapılmaya gayret gösterilmişti ki fiyatlar zaten baskılanıyordu şu dönemde. Trump döneminde bu baskının biraz salınacağı ve bu baskının salınmasıyla birlikte belki petrol fiyatlarının yeniden olması gereken 80 dolar ve belki 85 dolar fiyat bandına tırmanacağını da öngörebileceğiz.
Hı hı. Peki şunu da sormak isterim ben sizlere aslında nükleer enerji için planlanan ne bu noktada?
Şimdi nükleer enerjisi zaten gerçekçi bir temiz bir enerji dönüşümü ya da karbon emisyonlarını azaltma senaryoları ortaya koymak tutarlı değil.
Nükleer enerji konusunda birçok batılı ülke gelgit yapmıştı. Özellikle Japonya'da yaşanan Fukushima kazası akabinde Japonya başta olmak üzere akabinde Almanya Japonya'yı izledi. Özellikle birçok Avrupalı ülke gelgit yaşamıştı. Tabii yaşanan enerji krizi şunu gösterdi ki nükleersiz bu süreç olmayacak, imkanı yok. İşte şimdi Trump'ın da aslına bakarsanız Biden, yani daha doğrusu Harris gelse de Trump gelse de nükleer politikalar noktasında çok bir değişim olmayacaktı Amerika'nın. Özellikle SMR teknolojilerinin small modüler nükleer dediğimiz ya da mikro ölçekli nükleer teknolojiler noktasında ABD'nin ciddi anlamda gayretleri söz konusu, teknoloji geliştirme faaliyetleri söz konusu. Trump'ın bu süreçleri biraz daha hızlı, biraz daha pragmatik, biraz daha nasıl söyleyeyim tez canlı hamlelerle müdahale ettiğini düşünürsek ABD içerisindeki teknoloji geliştirme faaliyetlerinin de bence daha hızlı lisanslanabileceği, daha hızlı ekonomiye kazandırılabileceğini de düşünüyoruz. Bu özellikle nükleer anlamında da ABD'nin atılımlarını önünü kesmeyecek. Tabii yani Harris olsaydı, yani demokratlar olsaydı başta Trump dönemine kıyasladığımızda nükleerde çok fazla değişiklik olmayacaktı. Ama diğer taraftan şunu da hani nükleer demişken şunu da ifade etmekte fayda var. Şimdi İran'ın nükleer programına nasıl bir müdahale gelecek? Çünkü biliyorsunuz Trump daha önce İran rejimini değiştirmek istiyordu. İran'ın özellikle petrol ihracatını kısıtlama noktasında sıfıra düşürme gibi bir hedefi vardı. Neredeyse de buna yaklaşmıştı. Gerçekten İran'ın boğazını çok ciddi anlamda sıkmıştı. Bu politikalara ne kadar devam edecek göreceğiz. Yani barış istiyorum diyor ama belki barış için belli müdahaleler yapabilir. Bunun müdahaleleri de hani tam gerçek anlamda savaş demesek bile bazı uygulamaları ya da yaptırımları, çok daha sertleşen yaptırımları barış için yaptığını ifade ederek gündeme getirebilir. Yeniden zaten daha önce İsrail'e verdiği desteği de hatırlarsınız. Yani özellikle İsrail'in lehine ve İran'ın aleyhine olacak şekilde bir sürecin evrilmesi söz konusu olabilir ki biliyorsunuz İran Cumhurbaşkanı'nın helikopterinin düşme sürecinden bu yana İran Trump dönemi için yoğun bir hazırlık içerisinde. Bunu da unutmamak gerekiyor.
Sayın Yener, şunu da sormak isterim. Şimdi petrole değindik bu noktada, akaryakıt fiyatlarını, yine nükleer enerjiye değindik. Doğalgaz konusunda nasıl bir yol izlenecek bu noktada?
Evet, şimdi doğalgaz noktasında aslına bakarsanız pandemi akabinde yaşanan enerji krizinin yaraları ciddi anlamda sarıldı. Önlemler alındı. Avrupa Birliği bu bağlamda birçok önlem paketi geliştirdi. Diğer taraftan ABD'li tedarikçiler, yani LNG ihracatçıları Trump döneminde başlanan projelerin kaymağını Biden döneminde yedi. Yani ABD Yani bir koyup 10 aldı gibi, hatta daha fazla kazandı yerine göre çok yüksek karlarla Avrupa Birliği'ne sıvılaştırılmış doğalgaz ihraç etti. Çok kar etti. Avrupa bundan çok rahatsız oldu. Zaten bu rahatsızlık akabinde de belli tavan fiyat uygulamalarıyla süreci dizginlemek istediler. Şimdi halen şu an arz problemi yok. ABD ciddi anlamda besleyebiliyor. Ama Trump eğer başarabilirse Rusya-Ukrayna arasındaki bir sükunet bu bağlamda, belki ambargoların, yaptırımların biraz gevşetilmesi. Aslına bakarsanız doğalgaza halen ambargo yok ama biliyorsunuz Biden döneminde Kuzey Akım 1 ve 2 boru hatları patlatıldı. Sabotaj düzenlendi ve patlatıldı.
Evet.
Yani Avrupa'ya sevkiyat noktasında Ukrayna tekrar anlaşmayı uzatmayacak. Zaten eski bir boru hattı. Belarus üzerinden giden sevkiyat da eski, sorunlar yaşanıyor. Yani bu bağlamda geriye bir tek Türkiye kalıyor. İşte Türkiye üzerinden Avrupa'ya sevkiyatın arttırılmasıyla alakalı fırsatlar biraz daha Trump döneminde canlanabilir. Yani biraz ilişkilerin ılımanlaşmasıyla birlikte birçok Avrupalı tüketici daha uygun ve sürdürülebilir olan, daha uygun fiyatlara tedarik edebilecekleri Rus gazını almak zaten istiyorlar. Ya bu açıdan baktığımızda bu hem Avrupa'daki doğal gaz ihtiyacının karşılanması hem Rusya hem Türkiye'nin lehine olacak bir neticeyle sonuçlanabilir.
Tam bu noktada siz de değindiniz aslında, kış aylarında ABD Avrupa'nın Rusya'dan yediği doğal gaz ambargosunu bu noktada nasıl kırar, kıracak mı?
Yani şöyle, aslına bakarsanız LNG tedarikleriyle bu süreci zaten dengelediler. Şu an Avrupa Birliği'nin doğalgaz anlamında yeraltı depoları, tesisleri dolu. Birçok yeni LNG tesisi yapıldı. Avrupa Birliği bu süreci arz güvenliğini yönetebilir. Fiyat noktasında yeniden şişme yaşanabilir. Yani şimdi mesela bu süreç LNG fiyatlarını şu şekilde düşünmek lazım. Mesela çok yoğun soğuklar yaşanır, sel felaketleri yaşanır. Çin'de kömür krizi başlar. Örnek veriyorum. Zaten daha önce de buna benzer bir senaryo yaşanmıştı. Bu durumda sonuçta hani kış nasıl bir kış geçireceğimizi hiç kimse gerçek anlamda tasavvur edemiyor. Geçen kış sıcak bir kış geçirdik. Normal şartların üzerinde bir sıcaklık yaşadık. O yüzden yoğun bir krizle karşılaşmadık. Ama mesela bu kış çok soğuklar olur, seller olur, afetler olur. Çin kömür sektörü krize girer. Çin bir anda uluslararası arenada çok yüksek fiyatlarla LNG toplamaya başlar, doğalgaz toplamaya başlar. Bunun akabinde Avrupa Birliği doğalgaz temin edemezse, ki ABD ciddi anlamda Avrupa'yı beslemeye çalışıyor ama şimdi ABD'li satıcılar noktasında da Çin daha iyi fiyat verirse o tarafı beslemeye kalkarlar. Yani uluslararası LNG piyasalarında bir arz krizi yaşanırsa, ki bu mümkün, bu ihtimal söz konusu. O durumda Avrupa Birliği'ndeki stoklara yönelim başlar, stoklardaki hızlı azalma ve piyasalardan LNG bulunamaması bir anda fiyatların şişmesine ve fiyat krizi yaşanmasına sebep olur. Fiyat krizi yaşandığında da tabii bir tavan fiyat uygulaması var ama arz dizginlenemezse, yani arz kontrol altına alınamazsa Bu sebep bu durumda artık tavan fiyat uygulamasındaki uygulanan fiyatın da yükseltilmesi ile bir netice gibi bir neticeyle karşılaşmak söz konusu olabilir. İşte bu durum yeniden kriz yaşanması anlamına gelir.
Hı hı.
İşte bu süreci nasıl aşacaklar? Aşma noktasında tabii Rusya'dan zaten LNG alıyorlar. Rusya'dan zaten mümkün olduğunca yine birçok ülke doğalgaz tedarik etmeye devam ediyor Avrupa'da.
Hı hı.
Tabii diğer taraftan Kuzey Akım 1-2 boru hatları çökmüş durumda. Yani onların yeniden onarılması söz konusu değil. Dolayısıyla kısa vadede işte mümkün olduğunca depoları kullanıp bu kışı da atlatma senaryosu söz konusu olabilir. Ama bir ılımanlaşma süreci başlarsa siyasi anlamda ve yeniden yaptırımlar biraz gevşetilirse o zaman hem Avrupa Birliği hem Rusya hem de Türkiye, özellikle Avrupa Birliği ve Rusya artık kuzey akım boru hatlarının işlemeyeceği ortada olduğuna göre artık Türkiye üzerinden gelecek sevkiyat kapasitesini arttırmayla alakalı daha ciddi çalışmalar ortaya koymaya başlayacaktır.
Hı hı. Hı hı. Sayın Akyener, peki şunu da sormak isterim. Bütün bu enerji araçlarının haricinde 2025 yılında öne çıkacak bir enerji alanı var mı? Beklentiniz var mı bu noktada?
Yani 2025 yılında şimdi zaten yenilenebilir enerji noktasında birçok adım atılıyor.
Hı hı.
Yani yıllık genel enerji dengelerinde ve denklemlerinde çok farklı şeyler beklemiyoruz açıkçası.
Hı hı.
Yani çünkü teknoloji gelişme seviyeleri mesela hani 2025 yılı demeseydiniz bir önümüzdeki 50 yıl içerisinde bir program, bir projeksiyon çizmemizi ifade etseydiniz tabii ülkeden ülkeye göre değişiyor.
Hı hı.
Mesela bizim ülkemiz için Türkiye zaten hem yerli enerji kaynaklı kaynak potansiyelini değerlendirme noktasında hem nükleer konusunda hem elektrik konusunda, özellikle yenilenebilir elektrik konusunda ciddi anlamda gaza basmış durumda. Çok somut projelerle önemli adımlar atılmaya devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama mesela bazı ülkelerde bu adımların belki onda biri yok. Bazı ülkelerde nüfusu azaldığı için enerji talebi düşüyor. Yani her ülkeyi bu bağlamda farklı değerlendirmek gerekiyor. Dünya genelinde de genel anlamda okuduğum için tabloyu değişimler öyle hani bir sene içerisinde ciddi bir değişim yaşanmıyor. Ama zaten şunu ifade edebilirim. İklim ve enerji dönüşümü, temiz enerjiye doğru dönüş noktasında Batılıların, Uluslararası Enerji Ajansı gibi kurumların ilan ettiği rakamlar ve beklentiler zaten çok tutarlı değildi.
Hı hı.
Ama belli bir seviyede özellikle şimdi gelişmiş ülkelerin bu bağlamda ayırabildikleri kapasite ve fonlar daha farklıydı. Gelişmemiş ve gelişmekte olan ülkelerin daha farklıydı. Bu süreç yine daha fazla temiz enerji kullanmaya doğru devam etmeye işini sürdürecek.
Hı hı.
Ama bir anda petrolün devri tükenecek gibi bir şey ifade etmek mümkün değil. Ya da doğalgazın aynı şekilde. Özellikle SMR teknolojileri biraz daha hız kazanacak. Türkiye açısından baktığımızda inşallah Akkuyu, hani Allah bir mani vermezse, çünkü onu da engelleme noktasında ciddi anlamda yoğun faaliyet gösteriyorlar.
Hı hı.
Akkuyu devre alanını Türkiye ilk defa nükleerden elektriğini üretmiş olacak.
Diğer taraftan YK projeleri ilan edildi. RES ve GES anlamında Türkiye yine aynı şekilde yatırımlarını sürdürüyor, kapasitesini arttırıyor. Bakın ikisinde de 15 gigawattın üzerinde kurulu güce ulaştık hem RES'te hem GES'te. Bunlar çok büyük rakamlar aslına bakarsanız.
Peki.
Diğer taraftan Gabar'daki keşfimizi üretime alma, üretimimizi arttırma noktasında şu an 50 bin varil seviyelerine ulaştık ki 100 bine ulaştıracağız inşallah. Çok yoğun çalışma devam ediyor.
Peki.
Yine Karadeniz keşfimizi üretime almayla alakalı yine çok yoğun çalışmalar devam ediyor. Tabii Türkiye enerji açlığı artan, nüfusu büyüyen, ekonomisini geliştiren bir ülke. O sebeple bizim sürekli daha fazla enerji katma değeri üretmemiz gerekiyor.
Sayın Akyener, süremin de sonuna geldim.
Tabii genel
Son cümlenizi alabilir miyim?
enerji dinamiklerinde çok fazla değişim olmayacak. Daha serbest piyasanın hakim olduğu, çok fazla müdahaleye ve spekülasyona daha az açık olan bir süreç yaşayacağız diye beklentimiz büyük.
Çok teşekkür ederim kıymetli katkılarınız için.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, bugün Çevre Ekranı'nda TESPAM Başkanı Oğuzhan Akyener bizlerleydi. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.